Öyle çek.
Tamam, tamam.
Ha çek. Öyle.
Sen önüne bak.
Tamam. Öyle çek. İçeri mi çekiyorsun dışarıya mı?
Dışarı çekeyim, içeri niye çekeyim Zeki ya? Aa bak dışarıyı çekiyor. Beni mi çekiyor da içeri çekecek? İçeri çeksem Rabia'yı gösterir.
Çekebilin ya. Rabia'ya da göstereyim.
Yok.
Buradan bak.
Yok ne diyeceğim de Rabia'yla ne işi var? Burası Sarıgerme'ye gidiyor. Yok, Saklıgerme gidiyor.
Rabia bugün kameramanlığını annen yapıyor.
İyi de gidiyorsun öyle, nereye gittiğini bilinmesi lazım.
Tabii.
Saklıkent, burası Saklıkent'in yolu. Burada bir de otel var, o da Saklık. Ben gördüm şeyde internette.
Burada İstanbul, İstanbul'da sıkılar ya.
Burada. Otel, otel.
Otel olsun.
on iki odalı. Yo, sen oturmayacaksın ki. Bu şeye geliyorlar ya Saklıkent'e, buraya gelip turistler kalan turist dolu. Turistlerin çoğu çarşıyı istemiyor zaten.
Gelen turistler otele geliyor diyor.
Ee, o şeydeki de işte iki yüz yüz elli bine satıyor ya, iki yüz elli bine satıyor. Diyor ki adam yabancı gidecek memleketine. O, o yüzden bu fiyat diyor. O ne, o neredeydi? Ortaca'da mıydı?
Bilmiyorum.
sekiz yüz metre arsanın içinde adam şey satıyor. Evi de güzel. Müslümanısı bile var. Ee, gidiyormuş. iki yüz elli bin liraya veriyor.
Bu otel değil orası normal villa herhalde.
iki yüz otuz bin euroya veriyor. iki yüz otuz bin euro.
Zamanında orayı o otuz bin T L'ye almışlar.
Ee, çok para ya. Evet işte bizim Gülsen gitti. Sana bana dayanmaz, inanmazlar. Güvenmezler. Gitti, kandı geldi. Bu adam parayı araya verdi. Ya. Dedim gel kız dedim ben de koyayım. Senden ortak büyük bir şey alak dedim. Talla. Böyle şeye yakın. İki üç sene durdum, beş sene durdum zaten orası şey olur dedim. Parsellenir. Ha, bir de şurayı iyice yapmaları lazım. Bana nasıl görünüyor köprüye?
Burayı sel götürmüyor mu? Buraya sel geliyor mudur?
O zaman güzelce büyük bir köprü yapacak.
Buraya mutlaka sel geliyordur ya.
Bakın bir de top atın diye dedim, atmadınız değil mi? Ya arabanın malzemeye minibüsün içine.
Ne?
Bebeler oynar dedim ya, gittikleri yerde bazen çıkarlar top he.
Top mu? Topu suya atarlar da o su giderdi, alıverdi.
Evde bir sürü top var. Ve orada değil başka yerde oynarlar. Bir yere gider. Bir böyle yeşillikli bir yerde otururuz. Aha şu yemek yenen bir yer var ya, onların bahçelerinde oynarlar. Niye oynamasınlar?
Ben hiç görmedim. Topuna oynadıklarını.
Yok oynuyor. Denem geldin geldi.
Yaka park.
Neden acaba? Bebe.
Biz burada bir kablocu aramıştık. Burada bir kablocu yazıyordu. Bilmem ne kabloca bilmem ne bir şey yok.
Yok.
Ver bana ya, ben tutayım.
Burada da zeytin sıkıyorlar ya, bana nasıl pis koku geldi buraya ya.
Fabrika var herhalde zeytinyağı.
Yüreğim karıştı. Ha benim bu burun işte böyle ki.
Ben de istemem bundan.
Ay bu benim burun pek kötü ya.
Bunun adı Burina.
Dünyayı alıyor benim bu, bu burun içine. İstemiyorum aslında ha. Keşke koku mu gitse. Tiksiniyorum, yüreğim karışıyor ya. Benim koku çok iyi.
Ava gidelim o zaman.
Ee, valla burun kokusu herhalde şeye çekmişim ben. Ya tavşana ya da bu böyle koklayıp bilen hayvanlar var ya, onlara çekmişim herhalde. Bak bura biz giderken yapılıyordu, bak yapılmış girmiş adam içine. Apart otel yapmış burayı. iki bin on dokuzda yapılıyordu. Bitmiş yaptılar, şimdi apart otel yapmış. Buralar sakin aslında, güzel bir yerler de gezecek yer yok buralarda.
O yüzden o senin ölürsün.
Evet. Ha Hollanda'da oturuyorsun, ha burada oturuyorsun, hiç fark eden bir şey yok. Yoksa şurada buralarda çok ucuz arsalar var biliyor musun? yirmi iki dönüm, on yedi dönüm, yirmi beş dönüm. Ucuz ucuz. yüz elli lira, iki yüz elli lira öyle yani. Ama e, aslında bir de şöyle düşünüyor. Niye? Öyle bir yer alsan, büyük bir havuz yaptırsan.
Çiftlik yapsan içine.
Ha? Ha? Aslında o zaman çocuklara bak.
Atı, atından, burasından, tavuğundan, ineğinden,
Hı. Bir de şöyle çocuklara bir park yeri alanı açacağım. Güzel bir park yapacağım. İçinde oynayacaklar. Kendi evi. Dışarı çıkmaz, bir şeye çıkmaz.
bostanını da yapacağım. Çocukları koyacağım, işlerine de koyacağım.
Hı?
Hayvanlara bakacak, bahçeye bakacak.
Ha? He?
Bir de
As
O, o şekil
havuz.
aslında daha, Allah aslında öyle daha güzel olur bence.
olur. O şekil olur.
Gene evimiz duracak. Buraya bir ay geleceğiz.
Hollanda'da da çiftliğimiz var dersin.
Ee, ee, buraya geleceğiz.
<laughs>
Çocuklarla bir ay iki ay burada duracağız. Havuzda şeylerini alırlar zaten. O zaman dev...
Buradan deniz de yakın ki. Kaşarlı'nın altına Patara'ya ara yol var.
Ha, ha bak. Arada gitsinler denize de. Hiç durmadan deniz var.
Patara Türkiye'nin en, en büyük plajı, on iki kilometre.
Hı hı. Bir tane de o, o şeyin, havuzun dibine ocak yaptıracağım. Barbekünü yapacaksın, etini pişireceksin, yüzeceksin, iki kat çıkıp yiyeceksin.
Aynen öyle.
E, gümüş gibi.
Bu kadar çocuk var.
Ama ben ödüm tutuyor şu dışarılarda yemekle yeniyor ya, hastalanacağız diye ödüm kopuyor, ödüm.
Yağı şey dokunur. Herkes öyle yağ kullanmıyor.
Hey ben yani herkes temiz değil seninki kadar yani. Ben tuvalete girdiğim zaman elli sefer elimi yıkarım. Ben saati dayalı yirmi bir dakika mecbur elimi yıkaman gerekiyor. yirmi bir dakika öyle yalandan yıkamıyorsun. Tırnaklarımın içini hep yıkarım böyle Rabia şey yapıyorum ya, bunu yapıyorum ya. Tırnak koymam da acıcığı da hep yıkarım böyle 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 böyle.
E, elim hiç sudan çıkmadı diyorum yani çok çabuk uzuyor tırnağım. Ya ben de pazar günü kestim.
He, kırılıyor değil mi?
Uzuyor, çabuk uzuyor benim.
Çabuk, hem çabuk uzar hem de kırılır, kırılır.
Kırılıyor, kırılıyor.
Benimki de öyle. Kırılır, hemen kırılır. Sevmem. De şu çok suya girdim ya, ben de şuralarım hep ya vitaminsizlikten ya da çok suya girdiğimde şuralarım hep şey oluyor böyle kavluyor, kavluyor.
Yok suyu al gidersin abi.
Alıyorum da gene de kavluyor. Krem çalıyorum, krem durmuyor ki. Belki bir şey çıkıyor elimden su suyla girip gidiyor.
Ben bunu YouTube'a koyacağım, ona göre konuşun. Demedi demeyin.
Ay olsun. İyi işte dinlerler. Bunlar ne konuşuyor diye sonuna kadar bakarlar. Allah. <laughs>
Çiftliği kurduk, etleri yedik.
He, etleri yedik, çiftliği kurduk.
<laughs> Oradan tırnağa geçtik.
He.
<laughs>
Değil mi abi? Evet ya. Bizimkileri geçtik. Herhalde geçtik.
Geçtik mi? Yok ya.
Geçti. Şey var onların yanında.
Elektrik. Evet, daha gelmedi.
Elektrik falan şeysi var. Ta buraya kadar mı açmışlar? Önceden hemen onlar geliyordu.
Ya.
Ha, buraları da açmışlar demek. Burada bir zeytinlik satılıyor şurada. İşte Saklıkent hemen.
Bak anamın köyü burası.
Zeytinlikte e, ev yap bir şey yapamam.
Yok bak. Adam onun da içinde meyve ağaçları da varmış. Ağaçlık olan yere e, yani şey yapabiliyormuş. Bağ evi. Aynı şunun gibi bak o yapmış oraya bak. O zeytinler bak etraf hep zeytin ama adam evini dikmiş oraya. Adam diyor ki evimin içinde duruyorum, mahsulümü alıyorum diyor.
Virajlara geldik. Sen şimdi biraz Saklıkent'e kadar çekim yapacağım.
Ha, senin şu tepede değil mi? Elektrik tramvayısı olan yer. Ha, ta o tarafta. Yok burada ev lan. Buralar hep ev olmuş. Sanki bak buraya da yapmışlar. Bak buraya da yapmışlar. Ağaçların arasında bak iki tane. Burada da var. Bak buraya da mavi ev yapmışlar yeni. Bak hemen yapmışlar koymuşlar bak. Aa seninkiler burada değil mi?
Bura olabilir. Tanırım sadece.
Gel yapı bu kayısı farklı.
Gelirken, gelirken
Ee, burası senin bura. Değil mi? Yok.
değil mi?
Değil değil. Seninkiler bura değil, bura değil. Ay, ay ısırdı bir şey beni. Buraya ne girdi beni ısırdı lan ayağımı?
Sivrisinek.
Ha yaklaştırmışlar lan. Orada önceden böyle yoktu değil mi?
Her tarafı kaplamışlar, yavaş yavaş dolduruyorlar ya.
Ee, otur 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 o tarafa doğru gidiyor bak.
Ana e, elektrik santral direği olacak.
Gitti, o geçti herhalde sen. Ben, bence geçirdik.
Bence geçmedi. Bence geçmedi. Bir kısım bitiyor, ondan sonra ora başlıyor. O yoldadır. Onu ben gördüğümü tanırım ya. Dönüşte uğrarız. Ya,
Bizim de burada tanıdıklar var.
adamlar doğal, sade insanlar.
Rabia'mın arabası bozuldu da bize çok yardımcı oldular.
Bak Fethiye'ye geldi.
beş altı sene oldu. Anası babası duruyor mu? Babası vefat etti.
Babası
Annesi kalmış. Gönderdikleri elektrikçi de kondu. Rabia'dan para almadıydı ya, ben para istemiyorum.
işte ya,
Kızdan para mı alacağım ya dedi. Olmaz.
onu diyorum.
Daha biz köyün içindeymiştik ya. Da çok ileriye yapmışlar değil mi?
Evet.
Ee.
Adamlar geçimini bu şeye vermiş. Közleme, bilmem işte zeytinyağı, şu bu satın. Şu yol Antalya yolundan çok çok iyi. O bir girdik ya yola.
Hmm. Evet. Burayı yaptırmışlar demek ki. Burası köy yolu. Köyün içi. Buralar daha köy değil la. Bak aşağıda evler var bak bak bak. Aşağıda evler var ha. Bak bir de buraya koymuşlar. Belki de şu oteldir saklı olan. Bak bura otel. on iki odalı diyor. Burada buraya benziyor gösterdi buraya. Hep yapılmış bu aşağılar hep ev olmuş ya.
Saklıkent'e geldik. Biz onlar nasıl geçtik anlamadım.
Ee, geçtik bak oraya geçtik ben de geçtik.
Geçtik, biz Saklıkent'e geldik.
Ya. Sen geçtin orayı. Ben tabi deyip de geçtin sen orayı.
Öyle mi? Ben niye görmedim orada bir çalışan onu anlamadım.
Belki o tramvayı kaldırmışlardır orada.
Şöyle Burası Saklıkent. Gerçekten saklı yani. Şu yolu göster boş ver ha. Yol berbat.
Bazı konuşulan yerleri sevmediğin yerlere hep koyma. Kesebiliyorsun ama aslında.
Ya?
Evet.
Bunu nasıl keseceğim?
Var orada. Ben gösteririm sana.
Şu köprüyü yaptıkları yok şu an.
Ee, ay bura ne kötüydü. Bizim araba nasıl bozulduydu değil mi burada?
Balata yaktı.
Ee, bir şey yanıyor. Ay dolmuş.
Hmm.
Niye o tarafa durmadım? Keşke oraya içeri girseydin. Orada da var park yeri.
Bir yere gireceğim ya.
O karşıda da vardı park yeri de var. Orayı da park yeri yapmışlar. Bak. Al turist yok diyorlar. Nerede yok kız? Kız yer bulamıyor. Park edecek yer bulamıyor. Evet.
Şunu.
Aa, şu gidiyor mu? Şu tarafa doğru. Şu arabanın bir yönü de var. Orada arabalar arkası olur. Evet.
Bu ne biçim yer ya?
Hmm.
Şöyle durak şuraya ya.
Bura çıkış. Ha şuraya. Park yasak diyor.
Yasak desin o.
Ay, park yasak diyor, olmaz.
Ya desin ya.
Ya desin diye bir şey yok.
Peşime gel dur Oktay.
Peş, yasak diye bir şey diye yok diye bir şey olur mu?
Ne yapayım?
Ama olmaz. Ha o durmuş oraya, varmış orada.
Tamam, ben de buraya duruyorum.
Bak. Ben arayacağım, bakacağım, duracağım. Ben şunun arkasına durursam belki olur şu arabanın.
Ben şeyi korsam olur. Yok. Allah Allah. Tamam, kapat.
Al kapat.